Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda 6. cilde Allah'ın izniyle başlıyoruz kardeşlerim. Rabbim bitirmeyi nasip etsin. Evet kardeşlerim. Yeni bir babla devam ediyoruz. Yüce Allah'ın şu kavli babı. <clears throat> Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler, peygamberi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar ve onlardan bir grupta hakkı bile bile gizlerler. 3635. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Yahudiler Medine'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldiler ve içlerinden bir kadınla bir erkeğin zina ettiğini haber verdiler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara, recm etmek konusunda sizler Tevrat'ta ne buluyorsunuz diye sordu. Onlar, biz zina edenleri teşhir ederiz ve bunlar değnekle de dövülürler dediler. Onların bu sözleri üzerine Abdullah İbni Selam, yalan söylediniz. Muhakkak ki Tevrat'ta recm ayeti vardır dedi. Bunun üzerine Tevrat'ı getirdiler ve kitabı açtılar. Yahudilerden birisi elini recm ayeti üzerine koydu ve ondan önceki ve sonraki ayetleri okumaya başladı. Abdullah İbni Selam ona elini kaldır dedi. O da elini kaldırınca recm ayeti görülüverdi. Yahudiler, ey Muhammed, Abdullah İbni Selam doğru söylemiştir. Tevrat'ta recm ayeti vardır dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zina eden erkekle kadının recm edilmesini, yani taşlanarak öldürülmesini emretti. Akabinde subut üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunların recm olunmalarına hüküm ve emretti. Abdullah İbni Ömer, ben o Yahudi erkeğini taşlardan kadını korumak için kadının üzerine kapanıyor halde gördüm demiştir. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab. Mekke'deki müşriklerin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bir mucize istemeleri ve Allah Resulü'nün de onlara ayın ikiye bölünmesini göstermesi babı.
3636 Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ay ikiye bölündü de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şahit olun buyurdu. 3637 Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Mekke ehli Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den kendilerine bir mucize göstermelerini istediler. O da kendilerine ayın ikiye bölünmesini gösterdi. 3638 Abdullah İbni Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ay ikiye bölündü. 3639 Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle bildirdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashabından iki kişi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanında zifiri karanlıkta çıktılar. O ikisinin önünü lambaya benzer bir ışık Allah tarafından ışıtıyordu. O ikisi ayrıldığında o ışık da onlarla beraber ayrıldı. Ve ta ki ailelerine gelinceye kadar ışık onların önlerini aydınlattı. 3640 Muğire İbn-i Şube, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetimden bir takım insanlar galip gelmekte devam edeceklerdir. Allah'ın emri gelinceye kadar onlar galip gelmeye devam edeceklerdir. 3641 Muaviye, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Şöyle buyuruyordu. Benim ümmetimden bir topluluk Allah'ın emrini yerine getirmekte devam edecektir. Allah'ın emri, kalbinde imandan bir parça olanların ruhlarını alan rüzgarın gelip kıyametinde insanların şerlilerinin yani kafirlerin üzerine kopacağı o gün gelinceye kadar Allah'ın dini üzere kaim olacaktır ve muhalefet edenlerin muhalefeti de onlara zarar veremeyecektir. Umeyr dedi ki, Malik İbni Yuhamir şöyle dedi. Muaz İbni Cebel, o Allah'ın emrini yerine getirenler Şam'da ikamet edecekler dedi. Muaviye İbni Ebi Süfyan, bu Malik İbni Yuhamir Muaz'dan onlar Şam'da olacaklar derken işittiğini söylüyor demiştir.
3642. Urve İbnül Cad el-Bariki, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir koyun satın alması için bir dinar verildi. O da bir dinar ile iki koyun satın aldı. Sonra bu koyunların birisini bir dinara sattım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir dinar ve bir koyunla geri geldi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Urve'ye ticaretinde bereketli olması için dua etti. Artık Urve bir toprak parçası satın alsa muhakkak bundan kar elde ederdi. 3643. Urve Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Savaş meydanında kullanılan atların alınlarına sarkan saçlarına kıyamet gününe kadar hayır düğümlenmiştir. Şebib, ben Urve'nin evinde 70 tane at görmüşümdür dedi. Süfyan, Urve el-Bariki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kurbanlık bir koyun satın alıyordu demiştir. 3644. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Atlar alınlarına dökülen saçlarında kıyamet gününe kadar hayır bulunan hayvanlardır. 3645. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Atların alınlarına dökülen saçlarında hayır düğümlüdür. <clears throat> 3646. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. At üç çeşit insan içindir. At bazı kimse için sevaptır, bazı kimse için fakirlik ve ihtiyacına bir perdedir. Bazı kimse için de bir günah sebebidir. At kendisi için hayır olan kimseye gelince o atını Allah yolunda cihad için bağlamış, onu cihad için hazırlamıştır. Atın bağını da bol otlu geniş bir sahada veya çayırlıkta uzatmıştır.
Bu bol otlu sahadan veya çayırlıktan atın bu uzun ipinde iken yediği her ot, at sahibi için birer hasenedir, iyiliktir. Bu esnada atın ipi kopsa da şahlanarak bir veya iki yüksek yere koşsa, tırnaklarının bıraktığı izleri ve onun gübreleri de sahibi için haseneler olur. Bir de hayvan bu arada bir nehre uğrayıp da ondan içerse sahibi sulamak istememiş olsa bile bu suda da sahibi için haseneler olur. Bu at her halükarda sahibi için sevap kazanmak için güzel bir vesiledir. Atını onunla kazanmak, insanlara muhtaç olmamak, iffetini korumak için bağlayan, sonra kazandığı malın zekatını vererek Allah'ın hakkını gözetir ve hayvanına da gücünün yettiği yükü yüklemezse bu at kendisi için fakirliğe karşı bir engeldir. Atını övünmek için, gösteriş için, İslam ehline düşmanlık için bağlayıp besleyen kimse için ise bu at büyük bir günahtır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme merkeplerden soruldu. O şöyle buyurdu. Her hükmü toplayıcı olan şu ayetten başka münferit olarak bir şey indirilmedi. Her kim zerre miktarı hayır işlemişse onu görecektir. Kim de zerre miktarı kötülük işlemişse onu görecektir. Zelzele Suresi 7 ve 8. 3647. Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabahleyin Hayber'e vardı. Hayber halkı boyunlarında çapalarıyla evlerinden çıktılar. Birdenbire karşılarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme görünce Muhammed ve ordusu, Muhammed ve ordusu diyerek şaşkına döndüler ve kalelerine sığındılar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırdı ve şöyle dedi. Allahu Ekber, Hayber harap oldu. Bizler bir kavmin bulunduğu yere indiğimizde o korkutulanların sabahı ne kötü olur. 3648.
Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, ben senden birçok hadis işittim. Akabinde onları unutuyorum dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ridanı yay buyurdu. Ben de ridamı yaydım. Kendisi eliyle bir şey avuçlayıp ridamın içine attı. Sonra topla diye emretti. Ben de ridamı topladım. İşte ondan sonra artık hiçbir hadisi unutmadım. Evet kardeşlerim. Yeni bir kitaba geçtik. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinin faziletleri kitabı. Evet kardeşlerim. Başlığımızın dipnotu var. Diyor ki dipnotunda fazilet, güzel ve iyi huy kişiyi iyilik yapmaya yönelten duygu, erdem, zıddı ve rezilliktir. Dinimiz Müslümanların her türlü görevlerini yerine getirerek olgun ve yüksek bir ahlaka sahip olmalarını ve huylarla ruhlarını güzelleştirmelerini istemiş, rezillikten, kötü huy ve alışkanlıklardan da uzaklaşmaları emredilmiştir. Bilindiği gibi bedenimiz çeşitli hastalıklara yakalanabilmekte ve bu hastalıklar uygun ilaçlarla tedavi edilmektedir. İnsan ruhu da bazı hastalıklara yakalanabilir. Ruhi hastalıkların en tesirli ilacı doğru ve sağlam bilgilere sahip olmak, zihni ehvam ve hurafelerden temizlemektir. Fakat bu yeterli değildir. İnsan ruhunun terbiye edilmesi, öldürücü manevi hastalıklardan korunabilmesinin bir başka yolu, onun güzel ahlak ve faziletlerle süslenmesidir. Olgun insan, imkanların el verdiği ölçüde faziletleri nefsinde toplayan insandır. Manevi ve ruhi hastalıkları olan rezillikleri ve kötülükleri alışkanlık haline getirenler ebedi hayatı kaybederler, hüsrana ve zarara uğrarlar. Bütün iş ve davranışlarımızdan orta yolu tutmak fazilet sayılır. Fazilet dediğimiz güzel huylarda aşırılık, ifrat, bunlardan yoksunluk, tefrit ise rezillik sayılmıştır. Fazilet sahibi insanlar arasında daima anlaşma, ülfet ve ahenk görülür. Rezillik sahipleri arasında ise hep fitne ve fesat çıkar. Evet kardeşlerim, dipnotumuz böyleydi.
Yeni bir başlıkla devam ediyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinin fazileti babı. Burada bir dipnot daha koymuşlar kardeşlerim. Onu okuyalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman ederek onu gören ve Müslüman olarak ölen kimselere ashab denir. Lügat tabiriyle ashab, arkadaş manasına gelen sahip kelimesinin çoğuludur. İslam ıslahatında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları için daha geniş kapsamıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi gören müminler için kullanılmıştır. Sahabi ve çoğulu olan sahabe terimleri de aynı manayı ifade eder. İslam'ın en güzel ve doğru bir şekilde öğrenilebilmesi için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dolayısıyla ashab-ı ikramın hayatını iyi bilmek gerekir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve onunla iç içe yaşamış olan ashab-ı ikramın hayatında Müslümanlar için çok güzel örnekler vardır. Alimler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını tafsilatlı bir şekilde tespit ettikleri gibi ashabın hayatıyla ilgili bilgiler de tespite gayret etmişlerdir. İslam'ın ilk asırlarından itibaren sahabe biyografilerini tespit için pek çok eser yazılmıştır. Bu kitaplarda sahabe ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yakınlık ve fazilet derecelerine göre veya isimlerine göre alfabetik bir şekilde ele alınmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları ve yakın dostları olan sahabe-i ikram, o yüce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şahsiyet ve dostluğundan çok istifade etmiş, kendilerine örnek alarak onun istediği gibi Müslüman olmaya çok gayret göstermişlerdir. İslam'ın güçlenip yayılması için canlarıyla başlarıyla çalışmışlar, bu yolda ölüm de dahil olmak üzere hiçbir şeyden çekinmemişler. Allah ve Resulünü çoluk çocuklarından, mallarından, hatta canlarından daha çok severlermiş. Özür dilerim, daha çok sevmişlerdir. Severlermiş dedim, yanlış oldu, özür dilerim. Sevmişlerdir. Allah yolunda hiç çekinmeden yurtlarından hicret etmiş ve kanlarını akıtarak canlarını vermişlerdir.
Böylece ashab-ı ikramın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmaktan kazandıkları üstünlükleri ortaya çıkmaktadır. Nitekim bu ve benzeri özelliklerinden dolayı sahabe Kur'an-ı Kerim'in müteaddit yerlerinde bizzat Allahu Teala tarafından hadisi şeriflerde de Peygamberimiz tarafından methedilmektedir. Ehli sünnet nazarında ashabın büyük bir değeri vardır. Bu ve bunlara benzer birçok Kur'an ayetinde açıkça ve ima ile ashabın faziletinden bahsedilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadislerinde toplu olarak ya da fert fert ashabın faziletine yer verilmiştir ki hemen hemen bütün ilk ve muteber hadis kaynaklarında bu hadisler Fedailus sahabe, sahabelerin faziletleri ve benzer başlıklar altında toplanmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan alarak tebliğ ve yaşayışında tatbik ettiği veya bizzat kendisinden koyduğu dini esasların daha sonraki Müslüman nesillerine ancak ashaba dayanan sıhhatli nakillerle ulaşılabildiğini düşünülecek olursa, İslam açısından ashab-ı ikramın gerçekten bu övgülere ve kendilerine saygı gösterilmesi konusundaki ikazlara layık oldukları açıkça anlaşılır. Bu sebeple ashabtan birinden bahsederken isminin arkasında radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun demek bize düşen saygı görevinin gereğidir. İslam dininin sıhhatli bir şekilde sonrakilerine aktarılmasında temel unsur ashab olduğu içindir ki ehl-i sünnet alimlerine göre Kur'an ve sünnetin de övgüsüne nail olan ashab-ı ikram tamamıyla adalet ve itimat sahibidirler. Evet kardeşlerim. Gayet güzel ve verimli bir dipnot olmuş. Rabbim onlardan razı olsun ki onların sayesinde biz de ibadetlerimizi öğreniyoruz. Yani onlardan gelen bize rivayetlerle kardeşlerim. Evet. Sahabelerin fazileti babı demiştik. Devam ediyoruz. Diyor ki, başlıyoruz yani arkadaşlar. Müslümanlardan olup Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile sohbet eden kimse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerindendir. Evet.
3649. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öyle bir zaman gelir ki insanlardan bir grup savaşır. Onlara içinizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile arkadaşlık etmiş kimse var mı diye sorulur da evet vardır denilir ve onlar için zafer kapısı açılır. Sonra yine öyle bir zaman gelir ki sizin içinizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı ile arkadaşlık etmiş kimse var mıdır diye sorulur da evet vardır denilir ve onlar için zafer kapısı açılır. Sonra yine öyle bir zaman daha gelir ki içinizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinin sahabesi yani tabi'in ile arkadaşlık eden kimse var mıdır diye sorulur da evet vardır denilir ve onlar için de zafer kapısı açılır. Evet kardeşler. Evet, burada bitirelim kardeşlerim inşallah. Buradan kaldığımız yerden devam edelim.